Ne dersiniz bu sorunun cevabı için? Hangisi paranın fonksiyonları? Yani para ne işe yarar, değil mi? Bunu arıyoruz. Değişim aracı ve hesap birimi olma, üretim faktörü, maliye politikası, efektif talep değişkeni olma gibi unsurlar burada söz konusu olmuyor. Cevap Denizli oluyor. Devam edelim. Bu soru için ne diyeceksiniz? Gelirde bir azalış olduğunda para talebi ve faiz oranı nasıl değişir? B, C, D. Bakalım. Milli gelirde bir azalış olsun. Gelir azalmış olsun. Gelir azaldığında benim param, cebimde tuttuğum para artar mı azalır mı? Gelirim azaldığında. Param azalır değil mi? Peki param azalmış ise bir şeyin talebi azalırsa o şeyin fiyatı ne olur? Bir şeyin talebi azalmışsa o şeyin fiyatı da azalır değil mi? Faiz paranın fiyatıdır. Dolayısıyla gelir düşerse para talebi de düşer, faiz de düşer. Dolayısıyla cevap Denizli. Peki bu soruya ne diyeceksiniz? Bakalım. Nominal faiz oranı ya da faiz oranı azalırsa. Ne demiştik? Faiz paranın fiyatı. Ben gittim dedim ki 100 bin lira param var. O da dedi ki bana tamam %1 faizle bir aylığına bana verir misin dedi. Sizce ben ne derim? Verir miyim paramı? Vermem değil mi? Çünkü %1 faiz çok az. Bir fırsat maliyeti yaratıyor değil mi bana orada? Yani o parayı kullanmamın fırsat maliyetidir faiz aslında. Bana bir havuç vermesi lazım ki ben okey diyeyim. Peki %100 faiz verirse ne derim? 200 de veririm abla derim falan böyle. Şimdi soruya göre tersten düşünüyorum değil mi ben? Soruya göre faiz artarsa ben paramı bankaya verdim. Yani bankaya sundum. Parayı bankaya sunduğum için elimde tuttuğum para yani para talebim ne oldu? Düştü. Bakın yine ters çalıştı gördünüz mü? O zaman nominal faiz oranı düşerse fırsat maliyeti de düşer. Yani benim vazgeçmem için o paradan bir sebep elimde kalmaz. Banka bana %1 faiz veriyorsa niye vereyim kardeşim? Bunun fırsat maliyeti bana ne ki? 1 lira. Niye vazgeçeyim ki? Ama %100 verdiği zaman fırsat maliyeti 100 bin lira oluyor. Bir grafikle yansıtmak istiyorum size. Para arzı, para talebi grafiği bu. MD para talebi, diğerleri de para arzı. Para arzını arttırarak ben bir yere kadar gelebilirim. Şu nokta. Şu nokta bizim için önemli. Çünkü burada para arzını arttırdığınızda artık faiz düşmüyor. Minimum noktasına geliyor. İşte bu noktaya ekonomide likidite tuzağı deniyor. Burada artık para politikası işlevsiz, maliye politikası çalışır. Bakın makroya bağlıyorum. Buna göre çizeceğiniz LM, Ve buna göre çizeceğiniz toplam arz yataydır. Likidite tuzağı durumunda faiz minimum noktasındadır. Diğer bir taraftan hareket ederseniz tahvil fiyatı da en yüksek noktadadır diyebilirsiniz. Kolay bir soru. Alalım cevapları. Bravo. Bir sistemde tek banka var. Bu durumda verilen kredinin yarısı geri dönüyorsa bu yarısı sisteme giriyor, yarısı sızıyor demektir. Bir ekonomide Merkez Bankası'nın yanı sıra tek bir banka vardır. Zorunlu karşılık oranı 0,05, serbest rezerv oranı %10. Bu durumda para çoğaltanın değerini bulunuz. M eşittir 1 artı C bölü R artı E artı C ya. Olanı yaz, olmayanı yazma. Soruda C vermiş mi? Hayır. Demek ki C 0. R vermiş mi? Artı E vermiş 0,10. C yok. Dolayısıyla 1 bölü 0,15. Kaç yapıyor bu? 1 bölü 0,15. 6, 6, 6 mı? Güzel. 6,6. Bakın bir soru da böyleydi. Buna ne diyorsunuz? Güzel. Maliye Bakanlığı burada anlamsız. Bir de bir Sayıştay sorusuyla bu kısmı toparlayalım. Ne dersiniz buraya? Şöyle de yazabiliriz. Alternatif yaratmak adına böyle yazacağım. Yukarıdakinden çok büyük farkı yok. Para çarpanı çarpı parasal taban eşittir para arzı ya. Ne demiş burada? Nasıl yazabiliriz? Mesela parasal taban eşittir para arzı bölü para çarpanı şeklinde yazsam sorun olur mu? Ya da para çoğaltanı eşittir para arzı bölü parasal taban. Hangisi dersiniz? İkisi de oluyor mu? İkisi de olursa cevap Bursa oluyor. Şurada güzel bir soru var. Para arzı yerine likidite arzını benimseyen ve krediyle parayı aynı anlamda gören para arzı yaklaşımı hangisidir? Burada birkaç tane yaklaşımdan bahsedeyim, tanımlayayım. Chicago yaklaşımı zaten diğer bir adıyla monetarist yaklaşım. Az önce de bahsettiğim gibi bu monetarist yaklaşım M2 para arzı tanımını kullanır. Keynesyen yaklaşımdan zaten konuştuk. Klasik yaklaşım için şunu söyleyebilirim. M1 para arzı tanımını kullanır. Yani ne demek bu? Vadeli mevduatları göz ardı eder. Bunu da hallettik. Burada iki tane Gurley-Shaw ve Radcliffe diye söyleyeceğimiz yaklaşım var. Gurley-Shaw yaklaşımı ekonomide halkın alternatif likit olarak kabul edebileceği tüm ödeme araçlarını ve paranın tüm ikamelerini kapsayan yaklaşımdır. Gurley-Shaw, bu Radcliffe diye ifade edilen yaklaşımı da yazayım. Kredi ile parayı aynı anlamda görür. Para arzı tanımını en geniş biçimde yapan yaklaşımdır Radcliffe yaklaşımı. Para stoğu ticari bankalar, borç para veren diğer tüm kurumların verdiği kredi toplamını Eşit olarak alınmaktadır bu yaklaşımda ve bu sorunun da aslında bir anlamda cevabını veriyor. Burada iki tane daha tanımdan bahsetmek istiyorum. Karşınıza çıkabilir. Bunlardan biri Holdrop yaklaşımı. Birinci likidite ve ikinci likidite. Bunu buradan yakalarsınız sınavda. Para arzı tanımını böyle yapıyor. Birinci ve ikinci likidite olarak ayırıyor. Birinci likidite para, ikinci likidite para benzeridir. Bu şekilde bir ayrıma gidiyor. Şu soru için bakalım ne diyeceksiniz? Uzun dönem olduğunu unutmayın lütfen. Monetaristlere göre uzun dönem olduğu için bakın uzun dönem varsa burada artık tam istihdam ya da monetaristlere göre olduğundan doğal işsizlik oranı sağlanmış demektir. Para arzındaki azalışlar uzun dönemde doğal işsizlik oranı sağlandığından, yani tam istihdam sağlandığından artık milli gelirde bir değişim yaratmaz. O yüzden şunların üçünü siliyoruz. Burada azalış olduğu için fiyatlar genel düzeyi artmayacak, aksine azalacak. Reel gelir de değişmeyecek. Anlaştık mı? Hadi bir isim sorusu. Zor bir isim sorusu ama bakalım ne diyeceksiniz? Ödünç verilebilir fonlar teorisi kimin? Bravo. Knut Wicksell değil mi? Ne der? Denge faiz nasıl sağlanır der. Ödünç verilebilir fon arzı ile ödünç verilebilir fon talebi birbirine eşit olduğunda denge sağlanır. Denge faiz sağlanır. Ödünç verilebilir fon arz etmek ne demek? Borç vermek demek. Ödünç verilebilir fon talep etmek ne demek? Bu da borç almak demek. Tamam. Bu durumda enflasyonist beklentilerin faiz üzerindeki etkilerini ödünç verilebilir fonlar teorisi iyi yansıtır. Buna karşılık gelirdeki değişme, fiyatlar genel düzeyi ve para arzındaki değişmelerin faiz üzerindeki etkileri likidite tercihi teorisi. Bu arada likidite tercihi teorisi kimin? Onu da hatırlayalım. Bravo. John Maynard Keynes'e aittir. İle daha iyi izlenebilir diyen Mishkin. Doğrudan bir isim sorusu. Bu biraz bilmenizi beklemek biraz vicdansızlık olabilir. Doğrudan bilgi sorusu idi. Ha şunu bilin. Yani bunu hakikaten bilmeniz lazım. Yavaş yavaş başka bir kafaya geçeceğiz çünkü şimdi. Bu kavramı da bilmenizi istiyorum. Ya 500 kere falan çıktı öyle söyleyeyim. Ne dersiniz? Bravo. Bu Taylor kuralı. Bunu yani notlarınıza lütfen geçin. Bir yerde illa çıkar karşınıza. Emin olun. Bilenler bilir. Çok çıktı. Der ki merkez bankalarının kısa dönem borç verme faiz oranlarını gerçekleşen gayri safi yurt içi hasıla ve potansiyel gayri safi yurt içi hasıla arasındaki fark ve gerçekleşen enflasyonla hedeflenen enflasyon arasındaki sapmalarla aynı yönde değiştirmesi gerekiyor. Taylor'ın geliştirdiği kuralın orijinalinde Merkez Bankası politika faizlerini enflasyonun hedeften ve çıktının potansiyel çıktı düzeyinden sapmasına göre indirip yükseltir. Sapma ne kadarsa sen de ona göre arttırıp azaltmalısın. O artıyorsa sen de arttıracaksın ama daha fazla arttıracaksın. Tabii azalıyorsa da aynı mantık.